Kıymetli öğrencilerim, bugün sizlerle inşallah 4, 5 ve 6 basamaklı doğal sayıları işleyeceğiz inşallah çocuklar. Sayıları yazılı olarak göstermeye yarayan sembollere rakam denir. Bir daha okuyorum. Sayıları yazılı olarak göstermeye yarayan sembollere rakam denir. Rakamlar 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bu söylediklerim rakamlardır. Bir de rakamlardan çocuklar biz ne yaparız? Sayılar oluştururuz. Örneğin 28, 36, 149, 5216, 654.819 bunlar da sayılara örnektir. Şimdi çocuklar şurada hemen <clears throat> 2517 rakamımız, sayımız var çocuklar. Bu sayımızın okunuşu 2517'dir çocuklar. Bunu biz çocuklar bölüklerini ayırırken ilk önce çocuklar hemen sayımızın en sağından 3 defa 3 rakam sayarak noktamızı koyuyoruz. En sağı, sayımızın en sağı burası çocuklar. Yani birler basamağından itibaren 1, 2, 3 noktayı koydum çocuklar. Bakın bu şekilde bölüklerini ayırmayı bu şekilde sayıları böyle yapıyoruz çocuklar. Şimdi gelelim <clears throat> buradaki çocuklar 517. Şurada aşağıda yaptım ben bunu çocuklar. Şu 517 çocuklar. Çünkü saydım 1, 2, 3. Ve noktamı koydum çocuklar. Şu 517 olan yer çocuklar birler bölüğüdür. Birler bölüğüdür. Adını da çocuklar şu birler basamağından alıyor. Şu kısım ise çocuklar burası da binler bölüğüdür. Binler bölüğüdür. Adını da çocuklar nereden alıyor? Binler basamağından alıyor. Yine bir örneğimiz daha çocuklar. 18.304. Sayımızın okunuşu çocuklar 18.304 çocuklar okunuşu sayımızın. Hemen bunu da yine bölüklerini ayıralım çocuklar. Hemen sayıyorum ben. Birler basamağından itibaren 1, 2, 3 hemen noktayı koydum çocuklar bakın. Şu kısım çocuklar, şu kısım nedir? Birler bölüğü. Diğer kısım ise çocuklar nedir? Binler bölüğüdür. Bakın şurada yaptım ben onu. 304 çocuklar birler bölüğü. 18 ise binler bölüğüdür. Birler bölüğü ismini birler basamağından aldı.
Binler bölüğü de ismini binler basamağından aldı. Yine çocuklar bir sayımızda bu sefer 6 basamaklı bir doğal sayımız var. Sayımız çocuklar bakın 108.240 çocuklar. Yine aynı şekilde hemen sayıyorum. 1, 2, 3 noktamı koydum çocuklar. Şurası çocuklar nedir? Bakın birler bölüğü. Birler bölüğü. Şu kısımda çocuklar nedir? Binler, binler bölüğüdür çocuklar. Kolay gelsin, iyi günler.